Evet, şu atamaları bir yapalım bakalım. Evet, ilk kişi kim? Mehmet. Nereye yazmış ilk sıraya? İzmir. Ah, veririm İzmir. Senin neyine lan İzmir? Sen İzmir hak ediyor musun bir kere? Ne yazmış son sıraya? Şırnak. Ver Şırnak'a bunu. Hadi Mehmet, güle güle Şırnak'a uçuyorsun. İkinci kim? Tuncay. Ne yazmış ilk sıraya? Hakkari. Allah Allah. Ters psikoloji mi yapıyor acaba? Son sırada ne var? Antalya. Ha, çakal. Oğlum ilk sıraya vermem, sona veririm diye Antalya yazmış. Ulan verdim seni ilk sıraya, hadi bakalım git orada ne yiyorsan. Evet Ahmet, sen bakayım bir. Evlisin. Yazık, rezil olma. Seni böyle orta halli bir yere verelim, hadi bakalım. Selçuk Erdoğan. Ha. Kardeşim ilk sıraya ne yazdıysan vereyim seni, ben uğraşamam vallahi. Emre. İlk sıraya ne yazmış? İstanbul. Bu kaç yaşında bu? 24. Tipine bakalım, yakışıklı. Yani şimdi seni İstanbul'a versek başımıza bir sürü ders açarsın. Yakışıklısın da veremem, kusura bakma. Yaz bunu Erzurum. Vücut da yapmış. Mont giyer, vücudu da gözükmez. Merve. Ay şirin bir de şirin bir şey. Ya kıyamam ya. Ben şimdi bunu nasıl vereyim şeye? Ha? Ne yazmış ilk sıraya? Iğdır. Yuh yani, senin orada ne işin var Merve? Kıyamam sana ya. Bunu verelim bir deniz kenarına. Çocuk şubede takılsın hadi. Hadi yine iyisin.